Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir sizlerle video çekemiyorum. Çünkü yani e, tatile gittim ve şu, şu an yazlıktayım. E, Çınarcık Yalova. E, hemen sizlere e, ilk olarak tatil kitaplarımı göstermek istiyorum. E, bu bir tatil kitapları gösterme videosu olacak. İki tane tatil kitabı e, videom olacaktı ama ikisini de şimdi çekeceğim. E, Sesler Gezegeni. Bu Türkçe. Şöyle çok sayfası var arkadaşlar. Ben size göstereyim birkaç sayfa. Soru anahtarından asla bakmıyorum arkadaşlar. yüz yetmiş iki sayfa bir tane kitap. Ee, üçüncü sınıf, ben dörde geçtim. Ee, dokuz, dokuz yaşıma gireceğim. Evet, böyle bir Sesler Gezegeni kitabımız var. Bunu hemen alta koyayım. Çünkü burada öyle güzel bir e, koyacak masam falan yok. O yüzden böyle. Bir tane de ilk olarak şey var, böyle problemler gezegeni. Bu da anlarsınız <laughs> problemler matematik. Yani matematik kimse sevmiyorum. Ben çok seviyorum matematik. Üçüncü sınıf, yine dördüncü sınıfa geçtim. Ee, burada hep üçüncü sınıfa göre şeyler var. Şöyle yine göstereyim. Böyle güzel problemler falan var. Yani çalışmak için çok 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 uygun. Burada kimse sessiz ol diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü yani dışarıdan sesler geliyor. Bunun e, sayfası daha çok oldu, daha çok olacağı yerine daha az. İlk sayfa daha az. yüz yetmiş sayfa böyle problemler var sonunda. Hepsinden yirmi, yirmi bire, kırk, kırk ikiye falan kadar geldim. Evet, böyle iki tane güzel kitabım var arkadaşlar. Bir tane de kalemliğim var. Şöyle böyle bir köpekçik. Arkasını mora boyamıştım sıkıldığım için. Evet. İçinde böyle açacağım, silgim, ne bileyim kırmızı kalem, boyalarım, e, kalemlerim, <laughs> öyle şeylerim var. E, son olarak burada yaptığım slime'ı göstermek istiyorum sizlere. Heh, bu da. Evet, slime'ım şeye takılmış. Saç. Slime'ım biraz kalın oldu böyle. E, ama ben tutkalı fazla eklemedim. Fazla koymadım yani tutkaldan. Tutkal. Boraksı yani çok az atıyorsunuz. Ama yine de boraksın pütürcükleri burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boraksın pütürcükleri burada. Böyle. Bir boraksın pütürcükleri gözüküyor ve çok yağ atmışım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Slime de biraz kötü oldu diyebilirim. Buse Göktepe kanalımda da e, bir, bir tane slime yapmıştım arkadaşlar. Onu da göstereceğim zaten sonra öbür videolarımda, ama evde ben şu an başka bir yerdeyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum.